Oynuyoruz ama. Onat ortaya.
Pro T V'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Onat. Bugün sizlerle beraber Hunger Games değil Survival Games oynuyoruz. İkisini çok fazla karıştıran var. Ben de eskiden karıştıranlardandım. Ve az kişiyle başladı. Gerçekten de bayağı az kişiyle başladı. Ve bayağı güzel itemler kaptım.
Onat neredesin? Onat koş.
Bek, bek.
Onat! Ne yapıyorsun?
Envanter düzeni mi yapıyorum? Şu an acayip.
Onat şimdi yapılır mı Onat?
Şu an bayağı itenim, itenim. Şu an bayağı itenim var arkadaşlar.
Kılıcın ne?
Iron.
Benimki de.
Bayağı bir itemim var. Bu chest'te rotam yok.
Onat kaç.
Diamond Sword'u var. Run. Ama suda mı kaçacaksın?
Evet.
Kanka o adamı ikimiz beraber alabiliriz.
Ben tek alırım onu ya. O kim ki? Neyse. Dalak mı? Dalak.
Diamond Sword'unu istiyorum ben onun. Dalak mı? Dalak organ değil mi? Oha kanka base gizli chest buldum ama açılmıyor. Şimdi bir kişi yoruma diyecek ki E S P. Dün var ya ne oldu biliyor musun?
Ne?
Face aman YouTube'da bir tane adam buldum. Yoruma şey full yeni açılmış yani o şey bugün açılmış çarlarla yani YouTube hesaplarıyla yorum atmış, abi sen çok iyisin falan diye. Ben adama şey dedim, bot atmışsın dedim. Adam da aynı gün benim hesabıma şey yazdı. Ee, ne yazdı? Seni çok seviyorum falan gibi bir şey yazdı işte. Yani beni de bot olmaya, yani bot çıkartmaya çalıştı da Sudden Death başlıyor lan, çok kısa sürdü.
Sudden Death'te onların işi bitti.
Aa, nerede?
It's easy. Onat da.
Ben kimseyi göremiyorum.
Oo makro.
Birini attım. Öbürünü de attım.
Adam. Dur. Dur kanka. Dur.
Evet lan, video çıktı ya, ona sevindim ben.
E, dur. Ben seni öldürsem de video atacaksın değil mi?
Atacağım. Kaç kişiyle başladı oyun?
Ee, beş ya da dört.
Arkadaşlar bugün farklı bir hesapla girdim.
Evet. Çünkü Onat banlandı.
Şşş. Evet banlandım arkadaşlar lagdan. Ama yani kısa süreli banlandım.
Lag. Emin misin?
Eminim.
<laughs>
Lag. Ama kısa süreli bir bandı. on günlüktü. Yarın bitecek. Hadi.
Dur. Canım.
Senin fazladan itemin var mı?
Em,
Ayaklığın var mı? Ayaklık.
yok.
Tamam.
Hey. Neyse. Ben seni...
Ok.
Okum yok ama bobum var.
Tamam.
İki tane okum var.
Tamam. Bekle.
O üçe oynayacağım ben.
üç, iki, bir, sıfır.
Evet. Best Pro Onat. Yes be.
Ya.
İlk defa. Yani ilk defa kazanmadım.
İlk defa beni kesti ona.
İlk defa Fatih'in karşısına kazandım. İkinci partta görünmek...
Çünkü zırhım benden daha iyi.
Sus be. İkinci partta görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça Pro T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onat. Bugün yanımda Fatih var.
Aynen biraz
Değil, dur. Zaten bu part iki. Zaten yani giriş yaptım ben.
A- altın balta aldım.
Lan oğlum olta gördüm almadım lan.
Onat hadi gidelim.
Ya üf, hiç güzel itemim yok.
Benim sadece bir tane baltayla somonum var.
<laughs> Somon balığı.
Onat hatırlıyor musun? Faction oynuyorduk. Ben sana Faction ya Hunger Games oynuyoruz ben. Ben
Hunger Games değil. Hunger Games filmin adı.
dur açlık neyse.
Ya Survival Games.
Survival Games oynuyoruz. Ee, bende dört bayağı bir yemek var ama Onat'a sadece balık veriyorum. Onat e, o yüzden bir saat falan gülmüştük.
Nı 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 nı. Best boost attın yalnız.
Aynen.
Makron bastın lan.
Hayır. <laughs> Basmadım valla. O- Arkadaşlar bende makro var ama kullanmıyorum.
Emin misin? Emin misin?
<laughs> Eminim.
Az önce kullandım bence.
Hayır.
Yarım metre uçtum lan. Yalnız benim şu an var ya balıktan başka hiçbir şeyim yok.
O bal artık o balık da yok.
Aynen iki tanesini yedim de bir tane var daha.
Sattım değil.
Lan! <laughs> Ya! Ne ara oğlum?
Fil, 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 fil.
Ay, yalnız oğlum ben yumrukla birisini öldürürsem efsane olur.
Birisini
Ben kimseyi göremiyorum. Hack mi? Lan bana niye vurdun? Zaten canım yok.
sen uzaklaş. Adam Onat bekle.
<laughs> Oğlum o değil de ben beleş win alacağım.
Onat bekle. Son sadece bir tane.
Arkadaşlar ben böyle D M'de kesinlikle knockback'li kılıç kullanmanızı öneririm. Çünkü alan dar olduğu için
Onat okun var mı? O.
var.
Verir misin?
Ama beş tane.
Verir misin?
Sen bana <laughs> vermedin.
<laughs> İki tane zaten ikisini de kaçırdım.
Sana verce... Sa- Armorun var mı?
Ayakkabım yok.
Kanka sana işler acısı bir şey göstereceğim.
Ya hayır.
G G.
Ben değilim. Zaten ona
Pro T V'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Onat.
ben de
Yanımda yine Fatih var. Ya ben her zaman niye Pro T V'den herkese merhaba diyorum? Zaten bir şey maraton çekiyoruz şu an. Evet başlayacak. Az önce best fail oldu arkadaşlar. Fatih bana vurdu. Bilir ya bir de chest'imi açıyor ya.
yanlış.
Arkadaşlar kötü oynuyorsanız ve e, maraton çekmek istiyorsanız İskerenteri'yi kesinlikle tavsiye ederim.
Aynen.
Çünkü kazanması acayip basit.
Onat çabuk koş. Koş Onat, ne yapıyorsun? Ona su var.
A, var ya otuz saniye bittikten sonra buraya düşsem ağlarım.
Su diye bir şey var.
Kılıcın var mı? Yoksa vereyim mi?
Var.
O zaman olmasın.
Al, altın.
Yanlışlıkla envanter düzeni yaptım.
Onat bak. Her zaman sana söylerim. Ortadan uzaklaştıktan sonra evet.
Kanka.
Neredesin?
Seni buradan atan vardı değil mi?
Evet gel.
Bekle.
Ama kaybettim. Ama nerede olduğunu yine de biliyorum. Aslında o rotayı da başka bir serverdan buldum. Hatırlıyor musun Onat?
Hangisi?
C R.
S G. Arkadaşlar biz e, premiumsuzken yani crackliyken crackliyken ne demek? Crackli serverda ya, cracksizken değil lan.
Reksiz. Boş ver. Ee, olmadığımız zamanlar C R S G diye bir server var, ona giriyorduk.
Ya işte şey premium'dayken ama gerçekten de güzel bir server.
Onu anlatmak istediği budur.
Ve o zaman ben hep hack açıyordum.
Evet. Ve Onat o zamanlar hack.
Aşağıdan şey yazdım. <laughs> Hala açıyorum yazdım. Merak etmeyin arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim, nokta bir iki üç yazdım.
Şimdi hack değiliz. Eskiden ikimiz de hacktik.
Neredesin?
Şimdi, şimdi ben P V P'ye başladım ilk başta. Sonra Onat'a öğrettim.
Yo, bana öğretmedi. Ben T YouTuber'ından aldım.
Bir, bir YouTuber'dan gördün.
Evet.
Ama benim sayemde o YouTuber'ı gördün.
Hayır, o YouTuber'ı ben zaten biliyordum. Dünyanın en iyi, Türkiye'nin en iyi P V P'cilerinden.
Boş ver, sus sus. Onat sus.
P V P. Sen misin o? Evet sensin.
Korkuyorum.
Yanlışlıkla seni buldum.
Slen, aa, Slen, Slenderman geliyor.
Kanka arkanda adam var.
Kaç.
Slenderman'im. Benim canım benim.
Onat sus. Şimdi senin yüzünden küfür yiyeceğiz.
Niye?
Bir tane bile chest bulamadık.
Ben bir sürü açtım. Açtım. Açtım.
Aslında bulduk ortada. Bir sürü aslında.
Ortada. Ortada bir sürü chest var.
Ben bir mekan
Kanka sana ilginç bir bilgi vereceğim.
ver.
Ortada chest var.
Ver. Aa, chest. Yemek çıktı.
Ben seni kaybettim.
Az önce beni gördüğün yere gel.
Yok. Sen az önce beni görmediğin yere gel.
F üç. F üç A, F üç A yap.
F üç A'nın nasıl işe yarasın Zeki? bir sekiz bir değil. Sen de bir sekiz birdesin.
Gördüm galiba. Bir dağın üstünde misin?
Ha, onun gibi. Kuzenime Optifine yaptım, o bile kastırdı.
Uçan bir araç var.
O benim.
Ne haber ona?
Aa, dev bir anten gibi bir şey var mı?
Aa, tepesinde ağaç mı var?
Hayır.
Tepeye çık kanka.
Dağın tepesine mi?
Evet var.
Yalnız ben var ya acayip açım.
Ee, bende bayağı yemek var.
Aha, ben burada bir yer buldum.
O da
Kesin chest vardır.
e, nasıl bir yer? Uçan araba var mı?
Yok.
Ee, ortaya yakın mısın?
Bilmem.
F üç A yapar mısın?
F üç A işe yaramıyor Zeki.
Olsun be, bir yap. Belki F üç A sayesinde bulurum.
Olmadı.
Koordinatlarını var F üç.
Hayır.
Dağa çık.
Hayır. Ben burada bir bina buldum.
Ortada olmasın.
Yo. Burada bir sürü bina var. Mega kent.
Orta olmasın.
Hayır.
Şelale var.
Hayır.
Evet.
Uzaktayım ben. Bayağı.
Koordinatlarını
Ben bir bina... Ya koordinat deyip durma, zaten bulamıyorsun ki.
bulurum. Koordinatı versen.
Sus lan bir.
Yalnız sadece bir tane chest açtım orta dışında. Ondan da yemek çıktı sadece. Cama yakın.
Fatih.
Tamam.
Çok fazla, çok büyük bir fail yaptım. Oyunun sesini açtın mı Fatih? Ve şu an koşamıyorum ben.
Bende de son yiyeceğim var. Koşma o zaman.
Zaten koşamıyorum ki.
Ya aha chest. Boş. Onat buralardayım.
Aa, chest buldum.
Chest buldum ama boş.
Ve dolu. Yemek de var. Şu an iyiyim yani.
Şelale var mı? İki tane.
Oğlum şelale deyip durma ya, ben binanın içindeyim.
Ortaya, ortadasın. Ortaya geliyorum.
Ben ortada değilim.
Ortadasın.
Hayır.
Orta.
Orta değil ki burası. otuz beş tane bina var sadece.
Spam mı?
Hayır. Ortayla spawn aynı şey değil.
Ee, biz neyse.
Spawn doğduğun yer.
Aa, o chest boşsa
Ortada chestlerin olduğu yer.
dolu. Ee, Onat ben Iron Set'e çok yakınım. Kaskı ve bot buldum demir. Hmm, burada nedir?
Ya yine mi bina?
Aa, senin dediğin yerdeyim.
Neredesin ki?
Senin dediğin yerde.
Benim dediğim yeri nereden biliyorsun?
Bir sürü bina var. Koordinatlarını verir misin?
Ya oğlum koordinat deyip durma.
Koordinat, koordinat, koordinat.
Sus.
F, alt tarafı F üçe basıp konuşma.
Ve bir chest daha buldum.
Zoom'la etrafa bakmaktan yoruldum. Hem ben chest arıyorum hem de seni arıyorum.
Bak burada sus. Aha.
Ne oldu?
Chest buldum.
Aa dediğinde beni buldun zannettim.
Yemek de vardı.
Ben de sadece bir tane kızarmış patates.
Ortaya gel.
Ortada mıydın?
Ya yok la, daha yeni geldim.
Ortaya doğru geliyorum. Ondan başka adamlar, aa şuradaki chest aldıktan sonra belki.
Ne diyorsun lan?
Bir chest buldum. Balkondaydı. Güzel.
Aa, sudden death başlıyor zaten.
Boş ver.
Yemeğim falan var benim. Okum da var. Kanka kazanabiliriz.
Benim yok. Altın kılıcımla adamlar.
Arkadaşlar üç denemede üç video çıkarttık.
Uy, bir adamı attım.
Ben adam göremiyorum.
Ben de.
Ben bir tek seni görebiliyorum lan.
Aa, adamı gördüm.
Ben de.
Öldüm.
Yes be.
Tamam.
Aa, üçlü maraton yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bir maraton videosunda sizin karşınızdaydık.
Ona
Birazcık fail'li olsa da iki kere ben, bir kere Fatih kazandı. Ve İsçeren seri serverındaydık. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.